Herkese selam arkadaşlar. Survivor yeni bölümde neler olacak? Sizler de Survivor yarışmasını sevdiyseniz ve takip etmek isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Milyonların heyecanla beklediği Survivor iki bin yirmi bir ikinci günü geride bıraktı. Heyecanlı bekleyişin ardından ilk iki bölüm yine nefes kesmişti. Heyecanın doruklara ulaştığı bölüm izleyeceğimizin göstergesi olan yeni bölümde yaşanacaklar herkesi şoka sokacak cinsten. İlayda'nın henüz performansını bile göremediği takım arkadaşları bu konuda ön yargılı davranarak yanlış bir karar vermiş olabilirler. İleride İlayda'nın performansını gördükten sonra belki de şampiyon olacak bir yarışmacıyı oraya göndermek ne kadar doğru oldu bilemeyiz. Ünlüler takımına geçen İlayda Şeker'in dışlanması gönüllülerde efor kaybettirip ünlülerin daha domine olduğu bir yeni bölüm bizleri bekliyor olacak. Survivor iki bin yirmi birde ilk oyunun ödülü Baraka'ydı. sekizer kişinin yarıştığı oyunda her turda kaybeden takımdan bir kişi oyun dışı kaldı ve gönüllüler skoru dört bir yapsalar bile ünlüler son oyunu kaybetmedi ve Survivor iki bin yirmi birdeki ilk ödülün sahibi ünlüler oldu. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Her gün Survivor hakkında video ve içeriklerimiz gelmeye devam edecektir. Videolarımızdan haberdar olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.